Uyku hepimiz için çok farklı bir süreç. Ne kadar uyumalıyız, saat kaçta uyumalıyız sorusunun tek bir cevabı yok. Genellikle insanların büyük bir çoğunluğu %75 gibi 7-8 saat süre uyuduğunda ertesi gün uykusunu almış, sağlıklı olarak uyanabiliyor. Ama bu herkes için geçerli değil. Bazılarımız için 4-5 saat uyku da yeterli olabiliyor. Bazılarımız için 11, 12, 13, 14 saate kadar bu süre uzayabiliyor.
Evet, kimisine yetmiyor.
Evet ama yetmiyordan şu noktayı vurgulamak lazım. Arada bir hepimiz oh bir fırsat olsa da 12 saat, 13 saat, 15 saat uyusam diyoruz ve uyuyabiliyoruz da bazılarımız. Ama bunu sürekli yapmak önemlidir. Çok az insanın sürekli 13-14 saat uyuyabileceğini tahmin ediyorum. Bu toplumda yaklaşık %3-5 gibi bir oran. Bunların hakikaten 11-12 saat uykuya ihtiyaçları var ve ancak o süre uyuduklarında ertesi gün kendilerine gelebiliyorlar.
Kime desem 2 gün aralıksız uyurum diyor.
Evet, 2 gün aralıksız uyuyabilir. Belki çok uykusuz kaldıysa ama 2 günün ötesine götüremez. Yani kimse 7 gün sürekli 12 saat uyuyamaz.
Değil mi arada?
Yatakta kalabilirsiniz. Mesela birazcık depresif eğilimli olan insanlar, biraz hayatta uykudan kalkıp da hayatla yüzleşmek istemeyen insanlar daha çok süreyi yatakta geçiriyorlar. Ama bu uyumak demek değil. Çünkü yatakta kaldığımız süre ayrı bir şey, uyumak ayrı bir şey.
Gerçeklerden biraz kaçış gibi sanki oluyor değil mi hocam?
Evet, yatakta kalma süresi derken tabii uykusuzlukta da bu çok önemli. Birçok insan uyuyamayan uyumak için yatağa gidiyorlar ve uyku kendiliğinden olan bir şeydir. Yani biz istediğimiz zaman gidip uyuyamayız. Onun gelmesi lazım. Onun için gevşememiz lazım. Uykuyu bekleyerekten biz zaten bir gerilim yaratıyoruz ve dolayısıyla uyumak için yatağa gidersek eğer uykumuzu da kaçırıyoruz. Maalesef uyuyamayan birçok insan bunu bir uğraş haline getiriyorlar ve uyumaya çalışıyorlar. Uyumak için bir şeyler yapmaya başlıyorlar. İşte gün içinden itibaren acaba bu akşam uyuyabilecek miyim? Dün gece uyumadım, bugün çok kötü hissediyorum kendimi. Akşam acaba uyarıcı bir şey içsem mi, içmesem mi, ne yesem, kaçta yatağa gitsem, yatağa gittiğimde evdekiler gürültü yapar mı, ışıkları kapasam mı, açsam mı, oda soğuk mu olsa, sıcak mı olsa. Böyle uykuyla ilgili çok hazırlık yaptığınız zaman o bir gerilim yaratıyor ve sonrasında da uykuyu kaçırıyor tabii.
Normal şartlar altında normal bir insanın kişiye göre değişebiliyor ama ihtiyacı nedir hocam? Yani 6 saat, 8 saat ortalama bize yetecek uyku saati.
Büyük bir çoğunluk için %75'imiz için 7-8 saat.
7-8 saat.
7-8 saat yeterli oluyor.
Çok yaygın bir rahatsızlık mıdır hocam?
Uyku bozukluğu.
Uyku bozuklukları çok yaygın hastalıklar.
Yaygın mı?
Yani uyuyamamak, demin söylediğim gibi işte insanların aşağı yukarı 1/3'ü uzun süreli olarak ve haftada 3-4 geceden daha sık olarak yaşıyorlar uykusuzluğu.
Hı hı.
Bir de aşırı uyumak var tabii. Aşırı uyumak, yani geceliğin yeterli süre uyumanıza rağmen ertesi gün dinlenmiş kalkmamak, ertesi gün yorgun olmak, uykulu olmak, günü bitirememek, işte öğleden sonra saatlerinde uyku bastırması, bir toplantıda, sinemada, tiyatroda, yolculukta bir şey alıp okuduğunuzda uyku bastırması, bu daha önemli bir şey.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Zaten uyku tıbbıyla uğraşan hekimlerin pratiğini de uykusuzluk hastalarından daha çok aşırı uyumaktan şikayetçi olan hastalar oluşturuyor. Çünkü onlar birazcık da hastalığın komplikasyonları dolayısıyla, aşırı uykululuk yapan hastalıkların dolayısıyla tıp dünyasını biraz daha çok ilgilendiriyor. İşte hipertansiyondu, kilo yapıcı etkileriydi, şeker hastalığına yatkınlıktı, damar sertliği gibi etkileri dolayısıyla tıp pratiğinde daha çok karşılaştığımız ve daha çok hekimle yüz yüze gelen grubu oluşturuyor.
Hı hı.
Bizim pratiğimizde de, yani mesela uyku merkezinde yatan hastalar kimlerdir derseniz, daha çok aşırı uyumaktan şikayet edenler, gece uykusundan bir sorun olmayıp ama sabahleyin yorgun kalkanlar, ertesi günü yorgun ve uykulu geçiren hastalar oluştururlar.
Hı hı. Evet. Yani çok uyudum ama diyor uykumu alamadım.
Evet.
Yorgun kalktım. Sonra işte yastığım mı rahat değildi. Yatağımı mı değiştirsem böyle dinç bir şekilde kalkamamanın vermiş olduğu hani şeyle gerginlikle bütün gün geçiyor sonra.
Gerginlikten de öte bir de enerjisiz, verimsiz, çünkü psikolojik fonksiyonlarını da ciddi olarak etkiliyor.
Değil mi?
İşte horlama ve uykuda solunum durmaları, uyku-apne sendromu dediğimiz hastalık bu grubun en sık karşılaştığımız hastalığı. Erkeklerde çok yaygın görülen, daha çok böyle kısa boylu, kısa boyunlu, biraz göbekli erkeklerde 40 yaşın üstünde hemen hemen 5 erkekten birinde görülen bir sorun. Hele de ilerlemiş durumlarda ciddi uyku apnesi, evet.
Uyku apnesi. Bir daha tekrarlayalım hocam. Kısa boylu erkekler.
Kısa boylu, kısa boyunlu, birazcık da yakışıklı erkeklerde diyorum ben, böyle çene geriye doğru olduğunda, şu mesafe kısa olduğunda, yani tıpta retrognati dediğimiz durumda, üst çene önde olduğunda, uzun,
Hı hı. Hı hı. Bird face gibi mi? Biraz çene geride.
evet, bu küçük çene çok zarif bir görünüm oluşturuyor.
Hı hı.
Ama bu zarif görünümlü insanlar bir müddet sonra önce horlamayla başlayan sorun, sonra o horlamanın solunum yolu dokusunda yaptığı titreşim ve hasar dolayısıyla reflekslerin kaybolmasına, sonra da uyuduğumuz anda solunumun durmasına sebep oluyor.
Tabii solunum durunca hastalar o solunumu yeniden nefes alabilmek için yeniden bir efor harcıyorlar.
Solunum duruyor. Evet.
Geceleri boyunları, başları, göğüsleri aşırı derecede terliyor. Ve yine o efor dolayısıyla geceliğin idrar miktarları artıyor. Geceliğin sık sık tuvalete gidip ve bol miktarda idrar çıkarıyorlar. Sabah ağızları kurumuş ve yorgun olarak uyanıyorlar. Başlarında böyle bir ağırlık hissi, bir türlü uyanamama ve neredeyse gün boyu da devam ediyor bu sorun. Çok daha ileri olduğunda tabii olur olmaz yerlerde uyuma, işte toplantılarda, sinemada, bir akşam toplantıya, arkadaş ziyaretine gittiklerinde ve hatta maalesef araba kullanırken ya da iş başında uykululuk dolayısıyla yani birçok kazaları görüyoruz ve dünyadaki araştırmalar çok net, trafik kazalarının üçte biri en azından uyku ve uykuyla ilgili hastalıklar dolayısıyla ortaya çıkıyor.
Değil mi? Toplu taşıma araçlarında uyuyabilirler. Allah korusun. Peki neden uyku apnesiyle karşı karşıya kalıyor erkekler? Çene yapısıyla alakası var mı hocam?
Var. Uyku apne sendromu ailevi bir hastalık büyük olasılıkla.
Öyle mi?
Aileden gelen özellikler var. Tabii yapısal özellikler de var. Mesela son zamanlarda çocuklardaki solunum bozukluklarını ileride uyku apnesi olmaması açısından çok fazla önemsiyoruz.
Hı hı.
İşte eskiden bademciklerin ameliyatı için bir miktar beklenirdi.
Hı hı.
Burun tıkanıklıkları için çok fazla acele edilmezdi. Ama bugün eğilim giderek daha erken müdahaleden yana. Çünkü çocukluk döneminde geciktirilen müdahaleler solunum yolunun zedelenmesine, solunum yolunun kas yapısının elastikiyetinin bozulmasına ve ileride horlamanın ve horlamanın getirdiği solunum problemlerinin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Yani ileri yaşlarda bu hastalıkla karşılaşmak istemiyorsak çocukluk dönemindeki uykuda solunum problemlerini, yani çocuğunuz uykuda horluyorsa, burun tıkanıklığı yaşıyorsa, terliyorsa, <clears throat> sabahleyin keyifsiz, yorgun uyanıyorsa, okulda uykusu geliyorsa bunları önemsemek, en azından ileri yaşlar için önemsemek lazım. Bugün için de çok önemi var. Çünkü çocukların uykusuzluğu, biliyorsunuz obezite, şişmanlık giderek ciddi bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Evet. İnanılmaz, evet.
Ve uyku süresiyle obezite arasında çok ciddi ilişkiler var.
Öyle mi?
Hani uyusun da büyüsün lafı uyumadığında da şişmanlık olarak karşımıza çıkıyor.
Yiyor mu hocam?
Ve çocuklar ne kadar az uyuyorlarsa, ne kadar kötü kaliteli uyuyorlarsa o derece şişman oluyorlar. Ve tabii ki şişmanlığın sağlığa getirdiği, sağlığımıza getirdiği zararları burada konuşmanın inanılmaz zararlı
İnanılmaz. Az uyku kilo aldırır diye bir şey var mı hocam?
var. Şöyle Toplumsal araştırmalar var. Mesela işte Almanya, Amerika ve İtalya'da uyku süreleriyle toplumun kilo oranları arasında yapılmış. En az uyuyanlar Amerikalılar ve en fazla şişmanlık oranı Amerika'da. Almanya'da daha az, buna karşılık İtalya'ya baktığınızda çok daha uzun uyku süreleri var toplumda ama kilo ortalamaları daha düşük.
Hı hı.
Bir de insanların uykusunu bozduğumuzda genç insanlarda bile belli bir süre uykuyu araştırma nedeniyle kesintiye uğrattığımızda, mesela aralıklı uyaranlarla uyandırdığımızda ve uykularının derinleşmesini engellediğimizde çok genç yaşlarda bile hemen bir glukoz entoleransı ortaya çıktığı, şeker hastalığına bir eğilimin ortaya çıktığını biliyoruz.
Hı hı.
Bizim uykuda solunum durması olan, horlaması olan hastalarımız genellikle şişmandır. Şart değil ama şişmanlık uyku-apne sendromunu, işte horlamayı, uykuda solunum durmalarını artıran bir hastalıktır.
Hı hı.
Ve biz yıllarca hastalarımızı zayıflatamamaktan dolayı çok üzülürdük.
Kilonun uykuyla da alakası var. Yani şimdi mesela bir bel fıtığı dendiği zaman doktoru hemen kilo ver der ama uyku probleminde de yine kilo çok önemli diyorsunuz.
Çok önemli.
Hı.
Yani uyku-apne sendromu da çok daha önemli çünkü kilo alınca uyku-apne sendromu artıyor, horlama artıyor. Hasta onu bildiği için zayıflayayım da bu süreç geri dönsün diyor.
Hı hı.
Ama öyle olmuyor çünkü uyku-apne sendromu, horlama bir yerden sonra daha çok kilo artırıcı bir etki yapıyor ve kilo vermek mümkün olmuyor. Bilakis kilo almaya başlıyor aslında.
Hocam Almanya'dan bir telefonumuz var. Kadriye Hanım aramışlar bizi. Alo.
Efendim.
Merhaba Kadriye Hanım.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Buyurun sizi dinliyoruz. Uyku probleminiz mi var?
Valla siz orada konuşurken sanki beni anlatıyormuşsunuz gibi geldi bana.
Öyle mi?
Onun için arayayım dedim.
İyi yaptınız. Buyurun dinliyoruz sizi.
Uyku sorunum var benim.
Hı hı.
Doktor Bey'in anlattığı gibi tansiyon, şeker, <laughs> kalp. <laughs>
Horluyor musunuz geceleri?
Hayır, horlamam yok hocam. Horlamam yok ama yorgun olduğum halde bir türlü uyuyamıyorum. Uykuya geçemiyorum, dalamıyorum yani.
Uyuyamıyorsunuz. Bacaklarınızdan bir şikayetiniz var mı?
Şikayetim,
Böyle akşam saatlerinde bacaklarınızda bir huysuzluk, huzursuzluk, hareket ettirmeden duramama, kalkıp zaman zaman dolaşma isteği duyar mısınız?
bacaklarımda sorunlarım var. Genelde şöyle bahar aylarında daha sık oluyor. Şu anda tabii ki biraz yoğun. Onun haricinde yorgun oluyorum akşamdan. Spor falan yapıyorum.
Peki yatağa gidip uyuyamadığınızda böyle sürekli bacaklarınızı oynatmak ister misiniz? Hareket.
Evet, evet.
Evet.
Aynen öyle.
Peki sonra uyuduktan sonra kramp giriyor mu ya da sık sık
Huzursuz bacak sendromu hocam.
Yok, kramp girmiyor ama şöyle uykuya geçiyorum.
uyanıyor?
15-20 dakika bir derin dalıyorum ve uyanıyorum, bitiyor. Çok kendimi zinde hissediyorum.
Uyanıyorsunuz. Evet.
Yorgun değilim artık daha.
Çünkü bu bacaklarda hissedilen işte huzursuz bacak dediğimiz bir hastalık var. Akşam saatlerinde başlayıp sabaha doğru geçen bacaklarını hareket ettirmeden duramama. Ama hastalar tabii bunu ifade ederken çok zorluk çekiyorlar. Bacağımın canı sıkılıyor, bacağımın içinde bir şeyler akıyor, işte bacağımı germek istiyorum, ezmek istiyorum, masaj yaptırmak istiyorum.
Hı hı.
Doğru, doğru.
Ve daha çok da yatağa gidince başlayan bir his bu.
Hı hı.
Akşam bir sinemaya gittiğinizde işte böyle hareketinizin sınırlı olduğu yerlerde bir arkadaş ziyareti, yemek, sinema, yolculuk.
Hı hı. Hı hı.
Hele mesela işte uçakta koltuk arasında kaldıysanız ve rahat hareket edemiyorsanız böyle de insanın içini daraltan, yerinde durmasına engel olan çok kötü bir his ve ama ifade etmesi çok zor.
Hı hı.
Doğru, doğru.
Huzursuz bacak sendromu uyuduktan sonra, yani uykuya dalmayı zorlaştırıyor ama uyuduktan sonra da devam ediyor.
Hı hı.
Evet, evet.
Uyuduktan sonra tabii hasta onları fark etmiyor ama yakınları ayaklarında sıçrama, bacağında sıçrama, seyirme.
Bende de oluyor hocam. Ben kendi böyle <laughs> yatarken mesela çoğu insan da yaşıyordur herhalde. Uyurken böyle bacağımın atmasına uyanıyorum.
Evet, o tür belirtilerden bir tanesi. Ama tabii geceliğin onlarca defa tekrarlıyor bu bacak hareketleri.
Hı.
Dolayısıyla uykunun en azından mikro düzeyde bölünmesine, bazı hastaların da uyanmasına sebep oluyor.
Hı hı. Kadriye Hanım'a neler öneriyorsunuz hocam?
Mutlaka bir hekime başvurması lazım.
Mutlaka.
Almanya'da da Türkiye'de de birçok uyku merkezi var.
Hı hı.
Hiç yatırılması da gerekmiyor. Huzursuz bacak sendromu.
Hı hı.